Sen çok seksi bir adamsın biliyor musun?
Bilmez miyim?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Önemli değil. Ben gene canlandırırım seni.
Yok olmayacak gibi. Ya bence sen gitsen iyi olacak. Seninle alakası yok.
Benimle ilgili olduğunu düşünmedim zaten. Ayşe'ydi değil mi? Sizin orkestradaki diğer çocuklar da mı bu otelde kalıyor? Hadi eyvallah. Aşık çocuk.